Merhaba arkadaşlar, benim adım Mehmet Kushan. Bugün sizlerle şu anda da gündemde olan sağlıkta şiddet konusunu konuşacağız. Öncelikle sağlıkta şiddet nedir? Şiddet kendine ya da başkasına, grup ya da topluma yönelik olarak ölüm, yaralanma, psikolojik yıpranma, gelişimsel bozukluğa neden olabilecek fiziksel ya da sözlü zorlama amaçlı olarak uygulanmasıdır. Sağlıkta şiddet tipleri fiziksel şiddet, cinsel şiddet, ekonomik şiddet, duygusal şiddet, siber şiddet olarak kollara ayrılır. Sağlıkta şiddetin başlıca sebepleri ise hasta hakları konusundaki bilgi eksiklikleri, medyada görülen sağlıkta şiddet konulu haber ve programlardan etkilenme, kişisel faydaları için kurallara uygun olmayan beklentiler, iletişim eksiklikleri veya hatalı yorumlandırmalardır. Sağlıkta şiddetin sağlık çalışanları üzerine etkisi uzun zamanlı olumsuz etkilere sahiptir. Bunlar moral bozukluğu, iş kaybı, memnun olamama, huzursuzluk, öfke, stres, kabus görme, uyku bozukluğu, özgüvende eksiklik, mesleğe saygı inancında azalma gibi sonuçlar yaratabilir. Sağlıkta şiddeti önleyici etkiler, etkenler ise sağlık çalışanlarına şiddet konusu ayrıntılı bir şekilde anlatılmalı, medyanın gücü kullanılmalı, halk arasında sağlık okuryazarlığının artırılması gerekir. Sonuç olarak şiddet içeren uygulamalar hiçbir iş yerinde, özellikle bakım ortamlarında kabul edilemez. Daha sağlıklı ortamlar arayışında ve barış kültürüne uygun olarak kontrol eylemleri veya önlemleri alınmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.